Ali, hazır mısın bakalım?
Apus.
Yapboz mu yapacağız?
Yapı.
E, yap bakayım, nasıl yapıyorsun, bana bir göster.
Yapacağız.
Hadi dök bakalım.
Aa, güneş.
Hı hı.
Güneş sesi. Güneş.
Sen de hadi bakayım yap, bir dök bakayım. Nasıl yapacaksın bakalım. Hop. Köşeleri unutmuyoruz. Hı. Çevir bakalım onu.
Ve Kayın nerede?
Sen bulacaksın.
Evet.
Bozduk. Bak bakalım.
Buldum.
Buldun mu? Hı hı.
Evet. Aa, kayu.
Kenarlar. Kayının kafası. Kenarlar.
Yanında mı?
Evet.
Bu kayalar.
Oo, güzel. Tutayım mı böyle sabit? Ha? Şöyle yapayım mı? Heh, tamam. Sen de hadi bakayım gerisi.
Evet. Kayu.
Kayu. Kayu'nun kafasını mı buldun sen? Ama sanki oraya olmadı gibi.
Evet.
Değil mi? Oraya farklı bir şey gelecek.
Kayosu. Bu. Evet, kayosu.
Bakalım. Denedin. Hmm, sanki olmadı.
Evet, bu.
Bak bakalım o mu?
Evet, evet. Bu.
Evet, o köşe.
Evet.
Köşeye koy bakalım köşeye.
Güneş.
Aferin sana. Köşe tabii.
Evet, güzel.
Evet, köşe. Biraz yukarı çık. Hmm, kenarı tamamlamak üzereyiz.
Kayu nerede?
Kayı bilmiyorum nerede, sen bulacaksın.
Hasan. Evet, at. Bakın.
Oo, üstlerden bir tanesi ağaç.
At oldu. At. Evet, bitti. Aa, bakın.
Oo, ağacı da tamamladın. Çok güzel.
Ağacı tamamladık.
Harika.
Aa, dinlemiş. Bakın.
Oo, kenar bitti.
Ve gelen.
Kenarı bitirdik. Aferin sana.
Hayır. Bakın dinlemiş.
Ne olmuş?
Evet.
Kirlenmiş mi?
Evet.
Çevir onu istersen. Çevirsen sanırım olacak gibi.
Doğru. Yok olmamış.
Evet, olmadı. Heh. Şimdi oluyor.
Evet. Evet. Dedi.
Oldu, çok çok güzel. Girdi mi?
Hayır, girme.
Girmedi mi? Biraz daha bastır. Yardım edeyim mi?
Evet. Yok.
Hı.
Olmamış.
Oldu bence. Sadece burası biraz oturmuyor. Hı hı.
Evet. Kayakta kayba. Yok. Bakın.
Yok, hmm. Bakın burun. Evet.
Ama bu parça fazla olmuyor. Buraya olmaz. Düz olacak üstü.
Kayonu. Evet.
Bak bakayım düz mü? Oldu mu?
Kayu nerede?
Hı hı. Kayu'nun yazısı.
Kayotu. Kayonu.
Diğer parçasından bul bakayım.
Burun. Burun. Yok.
Burası doğru.
Yok, kayu yok.
Var var. Bak. Yapıştır köşeleri. Bak bakayım burası düz olacak. Bak bakayım hangisine var Kayu'nun ufak kafası. Bak buralar mavi.
Hmm.
Buralar mavi. Mavi olan hangisi var?
Evet.
Harika. Doğru.
Kayu.
Evet, Kayu'nun üstünü tamamladık. Çok güzel.
Evet. Evet.
Bak bakalım, devam et. Evet, biraz yapıştırmakta sıkıntı yaşıyoruz.
Güzel. Yapıldı. Güneş. Evet, kayu.
Evet.
Ne?
Çok güzel. Bak bakayım. Hmm, Kayu'nun yüzü.
Evet. Kulak.
Kulak. Evet, Kayu'nun kulağı. Harika.
Kayu kulu.
Güzel. Başka ne var?
Kayu kulak. Ne? Adı yok.
Sanki oraya olmadı. Hmm.
Evet. Aa, aa. Evet, parti. Burası. Parti.
Ama altı düz değil onun. Başka yere mi koyacağım?
Yok.
Hı hı. Çok güzel. Aferin.
Evet, partiler yapacak.
Bak altı düz.
Ne?
Hı hı.
Yok, olmamış.
Olmamış demek ki o değil.
Hmm.
Bunu mu koyalım? Şimdi en biraz sonra koyalım. Heh. Evet, devam et bakayım.
Kayu değil.
E, o
Hayır, bence bu bunun değil.
bunu
Hı hı. Bununki farklı benziyor ama bence burası daha uygun. O yüzden oturmadı.
dok.
Hı, taktım.
Evet, taktım.
Bak bu altı düz. Ona göre bak. Hı hı.
Hı hı. Evet, tamam.
Evet, dinlenmiş. Çok güzel.
No, no, anneler.
Sanki orası olmadı gibi.
Hayır, olmamış.
Değil mi? Evet. Aa, evet.
Evet.
Bu iş olmuş.
Evet, evet.
Evet, başka neresi kaldı bakayım?
Saat.
Tak bakalım.
Tatlı.
Oo, çok güzel. Yardım edeyim mi takarken?
Evet, değil.
Tamam. Çok güzel. Az kaldı.
Altısını
Hı, hadi güzel otur. Heyecan yaptın. Ayağın mı takıldı? Heh.
çıkıyordu.
Takıldı, dur düzelteyim. Tamamdır. Tamam mı? Düzeldi mi?
Yok. Hamur. Yuva.
Hmm, evet, çok güzel. Yardımcı olayım. Tamam. Buyurun. Üç tane kaldı.
Do.
Hı hı.
A. Üçümüz. Evet, üçümüz.
Çok güzel.
Geçmiş.
Çok güzel. Bir tane kaldı. Harika. Çak bakayım.
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Aferin sana. Ne istiyorsun bugün?
Yapıt bitti.
Çay mı kahve mi?
Hayır.
Bıraktın mı? Bugün çay ısmarlayayım mı sana?
Bak. Yapıt bitti.
Yapboz bitti.
Yapıt.
Aferin sana. Çay ısmarlayayım mı?
Evet.
Peki.
Yapıt bitti.
Bay bay yap. Kameraya bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at.